Oyun basitti. Erbakan Hoca hain diyecek, Erdoğan da hain görünüp hainleri temizleyecekti. Tıpkı Hz. Musa timsali. O da Firavun'un sarayında büyüyecek ve en sonunda Firavun'un karşısına dikilecekti. Çünkü Erbakan Hoca anlamıştı ki içimizdeki hainleri bitirmeden küffara kafa tutmak ahmakça bir işti. Bu yüzden Erdoğan bir yandan Amerikancı görünüyor, diğer yandansa Erbakan Hoca onu eleştiriyor ve devlet içindeki FETÖ'den başka hep darbe yapmış olan NATO'cu laik kesime güzel görünüyordu. Bu arada hemen eleştiriye başlayıp videoyu kapatmadan önce söyleyeceklerimizi bir dinleyin. Ondan sonra aklınıza yatmazsa eyvallah kapatın. Bildiğiniz gibi Erbakan Hoca'nın birçok sefer partisi kapatılmıştı. Artık ismi mimlenmiş ve halk gözünde şeriat getirecek, tüm insanların başını kapattıracak, namaza gitmeyenleri hapise attıracak algısı oluşturulmuştu.
Trende hanımlara ayrı, erkeklere ayrı bindiriyorlarmış bilmem ne. İşte işitiyor, korkuyoruz.
Yaşantımı etkileyecek şüphesindeyim. Korku içerisindeyiz, bilemiyorum. Daha kapalı bir kesim genellikle refahçılar.
Yine de rahatsız olacağız ama fazla baskı yapamazlar.
Yapmıyordu. Dayanmıyordu yaptığı hareketler. O yüzden biraz şeyim yani tedirginim gerçekten.
Onlara bağlı olan fanatik grupların bu işi fetih olarak görmeleri.
Kendisi parti kursa çok basit sebeplerle hemen kapatılıyordu. İşte bu sırada Erdoğan öne çıkacak ve farklı bir parti kuracaktı. Fakat devlet içindeki NATO'cular bundan şüpheliydi.
Şöyle bir soru. Acaba iktidara gelinceye kadar izlenilen yöntem bunu mu gerekiyor? Yani bir anlamda takviye bu gerçekten bütün samimiyetle
Ama Erdoğan biz gömleği çıkardık diyerek milli görüş gömleğini yani Erbakan Hoca'yı kastediyordu. Onunla işimiz yok algısı veriyordu. Diğer yandan Erbakan Hoca Erdoğan'ı hedef alıyor, o bir hain diyordu. AK Parti'ye en sert eleştiriler Erbakan'dan geliyordu. Hatta onun yaptığı muhalefeti ulusalcılar, solcular, hatta komünistler bile yapamadı. O sebeple Erbakan konuştu, düşmanlar sustu. Erbakan'ın zekası dostu da düşmanı da susturdu. Arada kendine yol açabilen ak kadrolar Türkiye'nin büyümesini ve en önemlisi sağlık reformlarını gerçekleştirdi. Sağlık reformu Erdoğan'ın en büyük kozuydu. Zira her işin başı sağlık diyen bir toplumuz. Elbette önce iman. Ancak imanımızı boğmaya çalışan tek dişli canavarlara karşı reformlar ekonomiden başladı.
AK Parti halkın çeşitli kesimlerinin de desteğini almıştı. Ulusalcı laiklerse tüm muhalefet işini Erbakan'a bırakmış, Erbakan'ın öğrencisi Erdoğan'ı dövdüğünü sanarak serin ağaçlar gölgesinde keyif yapıyordu. Erbakan darbecilerin anlamaya erişemeyeceği bir ustalıkla AK Parti'ye oy kazandırmıştı. Bu dengeyi çok sağlam tutturmuştu. Peki Erbakan'ın AK Parti ve Erdoğan'a söylediği sözler ne olacak diyenler varsa hala, bunlar daha çocuk, bunlar siyaseti bilmez, bunlar Siyonistlerin yolunda gidiyor sözleri Erbakan'a ait diyenler, evet öyle. Peki ama Erbakan Hoca yıllarca kendi gölgesinde yetişen kadroyu bilmiyor muydu? Siyonist uşaklarını fark etmez miydi? Siyonizme alet olup ihanet eden one minute diyebilir miydi?
With apologies to Prime Minister Erdogan.
One minute. One minute. One minute.
Well, you know.
One minute. Come on. One minute.
Okay.
One minute.
Ama o BOP başkanı diyenler, bu aslında Amerika'nın kurduğu tekere çomak sokmak gibiydi. Türkiye bu işe dahil olarak Amerika'nın burada kuracağı artı bir NATO kuvvetine çomak sokacaktı. Nasıl mı? Erdoğan bu işe dahil olup Amerika ve İsrail'in alacağı kararlarda söz sahibi hakkı elde ediyordu. Bu durum oluştuğu için de Türkiye'nin kabul oyu olmadan Amerika ya da İsrail bu birlik içinde adım atamazdı. Tıpkı Birleşmiş Milletler'deki 5 daimi üyeden biri kabul etmezse durum iptal olacağı gibi. Erdoğan da bu işe dahil olarak bu işe çomak sokacaktı. Nitekim bu proje Erdoğan'ın dahil olma adımıyla daha doğmadan bitecek ve iptal edilecekti. Ama Türkiye dahil olmasaydı Amerika bu kılıfı kullanıp Orta Doğu'da kendi yasalarını çıkarıp at gibi koşturacaktı. Nitekim Türkiye'nin dahil olmasıyla bu proje bir süre sonra iptal oldu. Sizce niye iptal oldu? Çünkü bir anlamı kalmamıştı. Peki Yahudi Cesaret Ödülü ne olacak mı diyorsunuz? Bu ödül Erdoğan'a değildi. ABD'deki Yahudi cemaatinin verdiği ödül, İkinci Dünya Savaşı'nda zor durumdaki Yahudilere Türk diplomatların yaptığı yardımlardan ötürü Türkiye'ye verilmişti. Ve sadece Türkiye'ye değil, bunu yapan bütün ülkelere. Nitekim kendileri de itiraf etmişti. Neyse, gelin şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Evet, operasyon devam ediyordu. Ama diğer yandan Saadet'in içinde Numan Kurtulmuş gibi önemli bir isim ortaya çıkmıştı. Saadet lider eksikliğini Erbakan Hoca sonrası tamamlamış gibiydi. AK Parti %7-8'lik bir oy kaybına uğratacak bir tehlikeydi. İşte tam bu sıralarda bir anda kimsenin beklemediği bir şey oluyordu. 2010 yılında Numan Kurtulmuş partiden ayrılıyordu. Aslında Erbakan Hoca ona yol veriyordu diyelim. Çünkü Saadet'te kalsa AK Parti'den oy koparacaktı. Daha sonraysa kendi partisini ve ardından da AK Parti'ye geçecekti.
Bunlar tesadüf olamazdı. Bir akıl sırası geldiğinde siyasetçilerini muhalif yapıyor, daha sonra görevi bitince iktidar yapıyordu. Bu planın ana aktörü Erbakan Hoca oluyordu. O gerçekten çok zekiydi. Bunu hoca düşmanları bile onaylıyordu. Erbakan Hoca 28 Şubat sonrası aynı siyaset tarzıyla devam etseydi Müslümanlara nefes dahi aldırılmayacağını biliyordu. Fırtınanın kasırgaya dönüşeceğini iyi okuyan Erbakan Hoca, partiyi yenilikçi, gelenekçi diye ayırarak bölünmenin esasında hayırlı bir iş olacağını bilerek hareket etti. Ettirildi. Zira ortada bir sürü yasaklı vekil vardı. Yasakların büyümesi böylece önlendi. Bu yasakları getirenler nihayet Erbakan'ın partisini böldük diye ziyafet şölenlerinde sarhoş zafer naranları atarken onun aklında Büyük Türkiye macerası bir an olsun gitmiyordu. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul gibi bir metropol şehrin imtihanını geçmiş, Erbakan kadrolarının tüm detaylarını bilen bir kişilik olarak halkın teveccühünü de kazanmıştı. Erbakan halkı iyi tanıyor, Erdoğan liderliğindeki bir oluşumun yeniden iktidara geleceğini biliyordu. Bu sebeple kendi efsanesini bitirmeye karar veren yine Erbakan'ın kendisidir. Umarız video altına bak onun için ne dedi gibi sözler atılmaz. Eğer atılıyorsa demek ki bu video izlememiş ya da düşünmeden izlemiştir. Fakat ciddi bir akılla düşünüyorsanız, oyunu üst perdeden okursanız derin aklı göreceksiniz. Oyunu yazan siyasetçileri oynatan bir akıl. Bir yandan Bahçeli hamlesi, diğer yandan Erbakan Hoca hamlesi. Ortada birbirine düşman görünen ama danışıklı dövüş yapan devletin adamlarını göreceksiniz. Ve devleti tanıdıkça haberlerde anlatılanların bir tiyatrodan öteye gitmediğini fark edeceksiniz. Ve anlattıklarımızı anladıkça bildikleriniz sadece birer basit bilgi olarak kalacak. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.